İzmir'in Torbalı ilçesi Yazıbaşı mahallesinde eski maden ocağına dökülen çöpler sürekli yanıyor, yangın çıkarıyor ve çevreye pis kokular yayıyor.
Burası maden ocağı mıydı?
Burası şahısların da ya 1973 yılında Hayrullah Divrik diye bir vatandaş vardı. Batı Anadolu şirketi sahibi şey yapıyordu.
Evet.
Bunun demir madenin ham maddesini çimentoda kullanıyordu. O şekilde boşaltıldı bu. Ama işte bu şekilde bıraktılar. Yani ıslah edilmedi yer.
Bu çöpleri kim döküyor buraya?
Ya belediye getiriyor. Belediye getiriyor. Belediye şey yapıyor işte.
Siz gördünüz mü belediye araçlarını?
Tabi buradan belediye araçları her gün burada ya. Geliyor, süpürgesi getiriyor.
Burada yangın da oluyor. Ağaçlar yanmış.
Baksana yandı ya şeyler daha karşı mahalle falan tehdit altında kaldı ya.
Buranın ismi ne?
Burası Yazıbaşı Mahallesi.
Yazıbaşı Mahallesi.
Yazıbaşı.
Evet.
Ya ikinci Harmandalı olacak.
Şöyle. Kıpraştırma konuş. İyi tut.